Şok marketlerde bu hafta neler var? beş Aralık iki bin yirmi üçe kadar geçerli indirimli ürünlere gelin birlikte bakalım neler var. Koza halı dokuma yüz altmışa iki yüz otuz santim güzel bir deseniyle yedi yüz doksan dokuz lira. Pamuklu çift kişilik battaniye yüz seksene iki yüz yirmi santim. Bu da çizgili iki farklı renk seçeneği var, yüz seksen beş T L. Bu indirimler şok marketlerde şu an raflarda var değerli dostlar ve beş Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar da geçerli olacak. Çift kişilik fitilli yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santim ölçülerinde ve böyle baklava dilim deseni var. Kapitone mi? Kapitone değil herhalde bu. altı yüz doksan dokuz lira, çift taraflı kullanım bu arada. Bir tarafında düz bir renk, diğer tarafı desenli. Pamuklu tek kişilik battaniye ise yüz elli iki yüz yirmi santim. Bunun da fiyatı yüz altmış beş T L. Erkekler için balıkçı bere siyah ya da gri renk seçeneğiyle elli dört doksan beş. Erkekler için polar boyunluklu bere. Bu da çok güzel değerli dostlar. Böyle, e, ya boyunluk gibi kullanıyorsunuz ya da tepesinden bir büzgüsü var. Onu sıktırınca bereye dönüşüyor. elli beş T L. Kadınlar için kürklü eva terlik yüz yirmi beş lira, otuz sekiz otuz dokuz numara aralığında bu arada, onu söyleyelim. Kadınlar için ultra soft ev botu, pandufta diyorlar. otuz altı otuz yedi, bir de otuz sekiz otuz dokuz var. İki farklı renk seçeneğiyle böyle içi bayağı herhalde tüylü, sıcak tuttuğunu düşünüyorum. yüz T L. Gezer'den kadın ve erkekler için terlik çeşitleri var. Farklı farklı desenlerle, renkleriyle tanesi bir çifti seksen T L. Kadınlar için kıvrık havlu çorap yirmi bir doksan beş. Ücretsiz kargo ile eve teslim edilen ürünlerde de böyle değişik şeyler var. Birlikte bakalım. Electrolux Create üç filtre kahve makinesi var. bin yedi yüz on dokuz lira. Hover kablosuz internet bağlantı özellikli on iki programlı bulaşık makinesi dokuz bin yedi yüz T L. Bu ürünlerde bu arada taksit var arkadaşlar. Peşin fiyatına al taksit imkanı da sunuyor Şok Market. Rax Mika iki bin watt gücünde kule tipi ısıtıcı bin altı yüz altmış T L. Rax Mika iki bin üç yüz watt gücünde, bu daha güçlü bir ısıtıcı. Duvar tipi ısıtıcı, bunun da fiyatı bin üç yüz elli lira. Baymak'tan banyo tipi su ısıtıcı, yani, e, elektrikli şofben diyoruz biz buna halk arasında, bin iki yüz T L.
Hover'den yine kablosuz internet bağlantı özellikli on kilogram kapasiteli çamaşır makinesi. Bunun da fiyatı on iki bin üç yüz lira. Bunlarda tabii iki yıl garanti var. Onu hatırlatalım, söyleyelim. Hoş geldiniz yayınımıza. Tüm değerli takipçilerimiz sesimizin ulaştığı güzel yurdumuzun dört bir köşesine destek olmak için beğen tuşuna basabilirseniz çok mutlu oluruz. Ve, e, abone olabilirsiniz. Bildirim zili var, ona tıklayıp tümünü de açmayı ihmal etmeyin sakın. L G'den yüz kırk ekranlık dört K çözünürlüklü Webos Smart L E D T V. Bunun da fiyatı yirmi beş bin T L. Electrolux dokuz kilogram kapasiteli Perfect Care serisi çamaşır makinesi on üç bin sekiz yüz lira. Electrolux'un bir üst modeli on kilogram kapasiteli kurutmalı çamaşır makinesi varmış. Bu da değişik bir teknoloji. yirmi üç bin dört yüz elli T L. yirmi beş T L ve üzeri alışverişler biliyorsunuz Şok Market'in, e, geleneksel fırsatları. Ülker Çoko Krem'in altı yüz elli gram kavanozu kasada yetmiş dokuz liraya geliyor. Patricks'in şarjlı L E D masa lambası. Bunun da şık bir duruşu var. Pilli falan değil, kablolu da değil. E, U S B'den herhalde şarj ediyorsunuz. Sonra devam. iki yüz elli T L. Solar ışıldak ve acil durum lambası iki yüz lira. Hugel akü on iki volt altmış amperlik, fiyatı bin dört yüz T L. Yani birçok arabaya oluyor herhalde bu. Beyefendiler daha iyi bilirler. İhtiyacı olanlara duyurulur. Polisan yan keski tadilat ürünleri arasında yüz yetmiş T L. Polisan karga burun yüz yetmiş lira. Polisan elektrik bandı on T L. Kapı altı süngeri. Hani önceden, e, nalburlarda filan şey olurdu. Hani bildiğimiz böyle bulaşık süngerine benzeyen yapışkanlı bantlı süngerler vardı. Bunlar da yeni çıkmış. Ben de ilk defa gördüm. Kapının arasına böyle sıkışıyor. Ee, öbürü kapı açılıp kapanırken bant çıkıyor. Böyle bir tarafı kopuyor. Sonra yerde sürükleniyor. Tekrar yapıştırıyorduk filan. Ama şimdi böyle farklı bir teknoloji olmuş. Fena değil bence. otuz beş T L. Nielsen komütatör anahtar ya da topraklı priz. Bunun da tanesi otuz beş T L. Pia saç açma fırçası farklı renkleriyle otuz beş lira. yirmi beş lira üzeri alışverişlerde Duru'nun sıvı sabun çeşitleri de birer litrelik dört farklı koku seçeneğiyle kasada kırk liraya geliyor. Bu hafta Şok Market aktüelleri ve resmi katalog kampanyalarında. Gıda indirimlerinde ise kasada yirmi beş lira üzeri alışveriş yapanlara yüz seksen gramlık üçlü avantaj paketi var. Pınar Labne altmış yedi liraya geliyor.
Yine Çizi'nin altılı paketi kasa indirimlerinde yirmi sekiz liraya düşüyor. Teremya gurme kaymaklı paket iki yüz gram on yedi T L. Bizim Vatan salatalık turşusu üç kilogramlık bidonunda altmış dört lira. Şok markası Bizim Vatan, yani sadece şok mağazalarında bulabiliyorsunuz. Seyidoğlu sade ya da kakaolu tahin helvası yarım kilogramlık paketinde altmış T L. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç iki buçuk kilogramlık ambalajında yüz lira. Barilla makarna çeşitleri beş yüz gram yirmi üç T L. Bizim Vatan karışık turşu da var üç kilogramlık bidonunda, bu da elli altı lira. İnci markasından ada çayı elli gramlık paketinde on beş T L. Kışın böyle boğazları, ciğerleri yumuşatan böyle çok güzel şifalı bitkilerdendir ada çayı. Tabii ıhlamursuz olur mu? İnci ıhlamur da elli gramlık, bu da yirmi dokuz elli. Ben de çok severim kışın böyle soğuk havalarda ıhlamur tüketmeyi. Depend emici külot dokuzlu paketi yüz yirmi T L. Peros sıvı bakım deterjanı çeşitleri üç litrelik, bir tanesi siyahlar için, bir tanesi renkliler, bir de böyle yünlü ve narin yıkamalar için doksan dokuz elli her bir şişe fiyatı. Doktor Oetker Instant Maya on gramlık üçlü poşetinde on bir elli. Gedik ya da Keskinoğlu veyahut Banvit markasından piliç burger üç yüz gramlık yirmi dokuz elli, içinde altı tane var. Markalar bölgelere göre değişik gö-, gösterebiliyor değerli arkadaşlar. O yüzden yani Marmara'ya Gedik gelir mesela, Karadeniz'e Keskinoğlu, Güneydoğu'ya Banvit, işte, e, Akdeniz tarafına Gedik. Değişik o şok mağazalarının kendi inisiyatifi. Eti Lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi üç yüz elli gramlık paketi otuz T L. Cola Turka üç litrelik otuz dört elli. Juicy Guava ya da üzüm aromalı gazoz üç yüz otuz mililitre on bir elli. Adam markasından deodorant, bunlar da Şok Market'in kozmetik kişisel bakım markalarından. Ee, bu da otuz bir kırk. Lady Club parfüm deodorant çeşitleri yüz elli mililitre, yine bir Şok markası otuz bir kırk. Go Kidi Melisa'nın mutfak seti yüz seksen T L. Çocuklar için de bir şeyler var, onları da gösterelim, sevindirelim. Go Kidi Melisa'nın bisikleti yüz yirmi lira. Go Kidi mini traktör kepçeli elli T L. Kidsy oyun hamuru setleri var elli T L. Go Kidi iki katlı mutfak seti, böyle bulaşıklığı, tavası, tenceresi, fincanı, kaşığı, sürahisi, tabağı hepsi yüz lira. Go Kidi harç kamyonu ya da damperli kamyon yetmiş T L.
Go Kidi çek bırak metal arabalar tanesi yetmiş lira. Go Kidi dörtlü kurbağa top yakalama oyunu, e, fark böyle eğlenceli bir oyuna benziyor. Ben de oynamak isterim vallahi. iki yüz lira. Nerf Elite iki nokta sıfır Tetrat serisi üç yüz T L. Go Kidi sürpriz yumurta dinozorlar, bunun da fiyatı yirmi beş lira. İzleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, kanalımıza abone olanlara, vakit ayırıp yine böyle her akşam işi gücü bırakıp, e, bu kanalda takip eden, sabırla dinleyenlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sonraki yayında, yani yarın yeni videolarda yine karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.